Aleyküm. dhbt Hocam kanalıma hoş geldiniz. Bu derslerimiz DHBT, ÖABT, MBSTS, AOF sınavına hazırlanan kardeşlerimin çok işine yarayacak, çıkma ihtimali olan soruları çözüyoruz. 26 yıllık eğitim tecrübemi sizlerle paylaşıyorum. Herkes ders anlatır ama Arif Hocam öğretir sloganımızla hemen dersimize başlayalım. İnanç grupları arasında dualist bir tanrı anlayışını benimser, dini yıkanma, vaftiz uygulamasına oldukça önem verir. Ginza adı verilen kutsal kitabı vardır. Yukarıda bahsedilen din hangisidir? Burada dikkat etmem gereken nokta bu üç seçeneğinde bu dini kapsaması gerekir. Tamam, dualist mecusilikte olabilir, vaftiz Hristiyanlıkta olabilir ama Ginza Sabiiliğin kutsal kitabıdır. Aynı zamanda vaftiz uygulaması var ve dualist bir tanrı anlayışına sahipler. O halde üçünü de sağlayan seçeneğimiz Sabiiliktir. Buna dikkat edeceğiz hocam. Hristiyanlık Yahudi bir çevre olan Kudüs'te ortaya çıkmıştır. Yahudilikteki bazı ibadetler bu yüzden şekil değiştirerek Hristiyanlığa taşınmıştır. Örneğin Yahudilikte Tanrı ile yapılan ahdin sembolü olarak görülen sünnet uygulaması şekil ve muhteva değiştirerek Hristiyanlığa da geçmiştir. Bu uygulamanın Hristiyanlıktaki karşılığı hangisidir? Tebrik ediyorum seni hocam. Vaftizdir değil mi cevabımız? Yahudi kutsal günleri arasında Mısır'dan çıktıktan sonra 40 yıl çölde dolaşılması anısına kutlanan, 8 gün süren ve eğlence yönü ağır basan, evlerinde bahçesine kurulan çadırlarda milli oyunlar oynanan bayram hangisidir? Yahudilerin bu Sukkot bayramıdır. Hint alt kıtasında ortaya çıkan inanç sistemleri arasında 4 temel hakikat ve 8 dilimli yol öğretisini savunan, karma ve samsara çarkından kurtuluşu hedefleyen, Hinayana ve Mahayana şeklinde iki temel mezhebi bulunan dini gelenek hangisidir? Evet, bunun cevabı Budizm olacak. Tanrı anlayışları arasında Tanrı alem ikiliğini ortadan kaldıran, Tanrı'nın her şeyi ihtiva ettiğini ve onun her şey olduğunu savunan, var olan her şeyin aslında Tanrı'nın farklı tezahürleri olduğunu ileri süren tasavvur aşağıdakilerden hangisidir? Evet, cevabımız panteizm olacak. Tarihsel süreçte bazı olayların mezheplerin doğuşuna doğrudan tesir ettiği, hatta asırlar boyunca varlığını koruyacak bir kimlik inşasının temelini oluşturduğu görülmektedir. Kerbela olayı bu durumun en dikkat çeken örneklerinden biridir. Öyle ki bu olay hem Şiiliğin oluşumunu tetiklemiş hem de zamanla Şii kimliğin ana sabitelerinden biri haline gelmiştir. Buna göre aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi arasında benzer bir ilişki söz konusudur? Soruyu anladık mı? Kerbela olayından sonra Şiilik oluştu ve burada hangi olaydan sonra bir mezhep oluşmuş ona bakacağız. Nehrevan Savaşı, Haricilik biliyorsunuz Sıffın Savaşı'ndan sonra Hakem olayı olmuştu. Hakem olayına katılanları kafirlikle itham etmişlerdi hariciler ve Nehrevan denilen yerde toplandılar ve burada Hazreti Ali Kerramallahu Veçe ile yapılan savaşı kaybettiler ve bunun üzerine haricilik denilen bir mezhep ortaya çıkmıştır diyebiliriz. Allah'ın pek çok sıfatı vardır. Ancak bu sıfatlar onun zatından ayrı düşünülmemelidir. Aksi takdirde onun zatından bağımsız başka ezeli varlıklar olduğu neticesi çıkar ki bu tevhide aykırıdır. Bu sebeple Allah hakkında konuşurken Allah kudret sahibidir denmemeli, kadirdir denmelidir. Bu görüşlere sahip bir kimsenin aşağıdaki düşünce ekollerinden hangisine mensup olması beklenir? Benim videolarımı izleyen hocalarım hemen doğru cevabı verdiler. Tebrik ediyorum. Cevabımız Mutezile mezhebi olacaktı. İslam'ın temel emirleri arasında yer alan ibadetlerden hangileri Mekke döneminde farz kılınmıştır? Mekke döneminde farz kılınmış ibadeti bulacağız. Namaz, zekat, oruç, hac. Hangisi? Evet, namaz Mekke döneminde farz kılınmıştır. O halde cevabımız A seçeneği olacak. Şafilere göre abdestle ilgili olarak niyet etmek, sıraya uymak, başlarken besmele çekmek, uzuvlara ara vermeden yıkamak şeklindeki uygulamalardan hangileri farzdır? Daha önce buna benzer bir soru sormuştum. Mezhepler arası kıyaslama yapmıştım. Ama orada niyet yoktu. Ve burada niyeti de ekledim. Niyet nedir? Şafilere göre aynı zamanda yine farzdır. Orada sıraya uymayı koymuştum sadece. Demek ki niyet etmek ve sıraya uymak Şafi mezhebine göre nedir? Abdestte farzdır. Namaz vakte bağlı bir ibadettir ve her namaz için geniş bir zaman dilimi söz konusudur. Ancak gün içerisinde namaz kılmanın uygun görülmediği vakitlerde vardır. Bu vakitlerde hiçbir nafile namaz kılınmamakta, farz namazlarının da sadece biri mekruh olarak nitelenen bu vakitlerde kılınabilmektedir. Evet, bu namaz aşağıdakilerden hangisidir? Kerahet vakitleri diyorduk onlara, değil mi hocam? Evet, ikindi namazı, evet, bu namaz kılınabilir diyoruz. Bu ayet Allah'ın varlığını temellendirmek için kullanılan aşağıdaki delillerden hangisine örnek oluşturmaktadır? Eğer dedikleri gibi Allah'la beraber başka tanrılar da bulunsaydı o takdirde bu ilahlar arşın sahibi olmaya yol ararlardı. Burada hangisinden bahsediyoruz? Temanu değil mi hocam? Cevabımız temanu olacaktı. İslam alimleri Allah'ın birliği konusunu nakli deliller yanında akli delillerle de ispatlamaya çalışmışlardır. Bu konuda yeryüzünde Allah'tan başka tanrılar olması durumunda tabiattaki düzenin bozulacağını beyan eden ayetlerden, bu ayetler Enbiya suresi, El-İsra, El-Mü'min'inden yola çıkan alimler Burhan-ı Temanü olarak bilinen bir delil oluşturmuşlardır. Bu delile göre tabiatta gözlemlenen kozmolojik düzen Allah'ın bir olduğunun delilidir. Aksi halde çok tanrılı bir dünyada kargaşanın olması kaçınılmazdır. Çünkü er ya da geç bu tanrıların iradeleri çatışacak ve sonuçta evrene bir karmaşa ve düzensizlik hakim olacaktır. Bu nedir? Burhan-ı Temanü delilidir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.